Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir insanın bir nesep itibariyle kardeşi vardır. Soy itibariyle kardeşi vardır, akrabası vardır, anne ve babası vardır. Bir mümin nesep itibariyle kardeşi olan, anne babası olan, akrabası olan kişiler Müslüman olursa onlara aşırı bir şekilde iltifat etmesi gerekir. Nesep itibariyle kardeşi olduğu halde mümin olup olmayan, anne babası olduğu halde mümin olmayan, akrabası olduğu halde mümin olmayan kişilere karşı da soy bağından kaynaklanan görevleri vardır. Anne ve babası mümin olmayan bir müminin anne babasına itaat etmesi, hizmet etmesi dini bir vecibedir. Ancak anne ve babası Müslüman olmadığından dolayı mümin olan evlatlarını şerre sürükleyemez. Emrediyorum, sen Müslüman olmayacaksın, Hristiyan olacaksın diyemez. Ve mümin bu şekilde anne ve babasının emir ve telkinatını yerine getiremez. Çünkü Allah'a isyan hususunda hiçbir kula itaat yoktur. Nesep itibariyle soy bağından dolayı kardeşlerinin, mümin olmayan kardeşlerinin herhangi bir şer telkinatını mümin kardeş yerine getiremez. Sen bizim kardeşimizsin. Sen niçin müminsin? Biz Hristiyanız, Yahudiyiz, ateistiz, putperestiz. Sen de bizim gibi olacaksın diyemez. Bu şekilde bir telkinata mümin olan kişi boyun eğemez. Ancak kardeşlerim, elbette ki iman bakımından kardeşlik en kutsal ve en değerli kardeşliktir. Zaten Allah'ın değer verdiği kardeşlik de iman bakımından olan kardeşliktir. Resul-i Ekrem Efendimiz buyuruyorlar ki bakınız, el müslimu ahul müslim. Müslüman Müslümanın ancak kardeşidir. Yani bir mümin başka bir müminin soy bağından kardeşi olmasa dahi iman ve inanç bakımından kardeştirler.
Dolayısıyla Çin'deki bir mümin ile Türkiye'deki bir mümin, Amerika'daki bir mümin, belki soy bağı bakımından bir ilişkisi olmasa dahi bunlar iman bakımından kardeştirler ve innemel müminune ihve. Ancak müminler kardeştirler. Müminler birbirlerine karşı kin güdemezler, nefret edemezler, düşmanlık besleyemezler, birbirlerini katledemezler, zulmedemezler. Gerçek mümin kimdir? En uzak noktadaki bir müminin ayağına batan dikenden kalbi muzdarip olan mümindir. Öyleyse Müslüman Müslümanın kardeşidir. La yazlimuh, la yazlimuh. Mümin, mümin kardeşine zulmetmez. Zulmetmek gibi bir şey aklından geçiremez. Basit ve dünyevi çıkarlar için mümin bir başka mümin kardeşini asla rencide etmez, hoşgörülü davranır ve Kur'an akideye göre onunla ilişkilerini devam ettirir, onun yoksulluğundan haberi olur, onun sıkıntısından haberi olur. Kardeşlerim, öyle zannediyorum ki son zamanda elhamdülillah Müslümanlar da uzak Afrika ülkelerinde bir şeyler yapıyorlar. Yani oradaki kardeşlerini görüp gözetiyorlar, kuyular açıyorlar, yardım götürüyorlar ve o bölge insanlarının hayata tutunmaları için onlara yardımcı oluyorlar. İşte Allah'ın istediği de tam da budur kardeşlerim. Ve la yuslimu, bir mümin iman bakımından kardeşi olan başka bir mümini düşmana teslim etmez, onu düşmanın elinde çaresiz bırakmaz. Kardeşlerim, şimdi iyi bakın. Müslümanlar zillet halinde, bunu biz yıllarca söylüyoruz. Bilim ve teknolojiden mahrum olan, uzak olan Müslümanlar zillet halinde. Şimdi Kur'an Müslümanlığı, şimdi falanca mürşidin öne çıkması, şimdi şöyle olması değil. Kur'an Müslümanlığının muktezası nedir? İman akidelerini yaşarken insani değer bakımından devletimizin ve halkımızın yücelmesi için ekonomik ve sosyo-kültürel bakımından da yüksek olmamız lazım. Bilim ve teknoloji bakımından da yüksek olmamız lazım. Biz şu anda dünya İslam coğrafyası Filistin'deki zulme ses çıkarmıyorsa işte bu şekilde Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ve la yuslimu, hiçbir Müslüman din kardeşini düşmanın eline bırakmaz. Düşmana teslim etmez. Düşmanın prangasında onu çaresiz bırakmaz. Yardım eder.
Değerli kardeşlerim, bizim yardım edebilmemiz için güç sahibi olmamız lazım. Eğer güç sahibi olmazsak o zaman sadece zulme göz yummuş oluruz ve mecburen öyle oluruz. Niçin? Çünkü güç ve kuvvetimiz yok. Yıllarca ne yaptılar bize? Bakınız. Ben açık konuşan ve Kur'an'ı değerleri harfiyen yaşayıp savunan birisi olarak diyorum. Bizler yıllarca bir takım insanları uçurduk. Evliyalarımız var dedik. Bizim evliyalarımız varken müminlerin ayağına taş dokunmaz dedik. Birinci Dünya Savaşı'nı kazananlar evliyalardı dedik. İkinci Dünya Savaşı'nı savaşa girmedikse evliyaların sayesinde dedik. Herkes kendi evliyasına bir takım menkıbeler, hikayeler uydurdu. Kıbrıs'ı bizim evliyalarımız kazandı, hiç kimse savaşmadı dedik. Hatta işi ileri götürdük. Fatih Sultan Mehmet'in ne payı var ki? Ordu sadece görünür derdi. Bizim o zamanki mürşitlerimizin dedelerinin 8 göbek yukarısındaki dedeleri kazandı dedik. Geldik şu anda gözümüzün önünde bir savaş başladı. İkinci bir savaşa da hazırlık var. Filistin'in ilk savaşa başladığı anda her şeyler konuşuldu. Kim konuştu? Şöhret budalası sahte mürşitler. Şöhret budalası sahte mürşitler ne dediler? Korkmayın. Abdülkadir Geylani orada. Bahaddin Nakşibendi orada. Muhyiddin Arabi orada. Biz de onların arkasında onlarla su taşıyoruz. Efendim bir mermi atılıyor, 15 tane Yahudi ölüyor denildi. Bunların aslı olmadığını, bunların gerçek olmadığını öğrendik. Niye öğrendik? Yüz binlerce Filistinli Müslümanın şehit olmasından ve İsrail'in hiçbir zarar görmemesinden öğrendik. Ve daha sonra bir de baktık ki İsrail yaptığı bir kırımla beraber İran'ın ordusunu taruman etti, çökertti. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın zulme teslim edilmemesi için İslam aleminin güçlü olması lazım. Bilim ve teknoloji açıdan güçlü olması lazım. İslam dini zahire hükmeder. Siz kalender uçuyorum diyebilir, inanmayacaksın. Kalender uçuyorsa o kendine. Allah mübarek etsin diyeceksin. Kalenderin şu insanlık alemi için yaptığı bir şey varsa odur gerekli olan. Değerli kardeşlerim bakınız.
Efendim Hatay'da şurada burada deprem oluyor. Herkes can derdinde, oradan bir zavallı gelmiş, çaresiz bir insanı kendi mürşidine ders verdiriyor. Ya adam acından ölüyor. Adam o anda bir teselliye muhtaç. Sen onu teselli etmen gerekirken ona ders vererek mürşidine bağlıyorsun. Bunlar soytarıca şeylerdir. Açık konuşayım. Bunlar acınacak şeylerdir, soytarıca şeylerdir. Bunları ciddiye almayın kardeşlerim. İslam dini zahire hükmeder. Bitti. Falanca adamın uçması kaçması hiçbir Müslümanı ilgilendirmez. Zaten uçup kaçtığı bir hal olsaydı onu millet bilmezdi, kimse de bilmezdi. O sır alemi olarak yaşanırdı. Dolayısıyla kerametleri kendinden menkul bir takım sahte mürşitlerin, sahte şeyhlerin kurbanı olmayalım. Onların köleleri olmayalım. Onların çocuklarının ayaklarına kapanmayalım. İrademizi, Kur'an'ı irademizi kimseye teslim etmeyelim. Kur'an'ı manada bize menhiyatı telkin eden hiçbir mürşidin, hiçbir velinin, hiçbir insanın, müridin peşine takılmayalım. Bize münkiratı telkin ederek kendisine çıkar ve menfaat sağlayan, belki şehavi bir takım ihtiraslar sağlayan insanların o hayatı bizi ilgilendirmez. Bizi önce derhal ve behemal Kur'an'ı hayat ilgilendirir. El Fatiha.